Mim sanat deyince aklına ne geliyor?
İnsanların sevecen ve birlikte olduğu, iç içe olduğu bir ortam geliyor.
Çok
Sanat deyince aklıma huzur, sabır ve mutluluk geliyor.
Aile, huzur. Bunlar sanırım.
Bizim için bir fikir evi.
Müzik geliyor, yetenek geliyor.
Evet. Başka?
İleride iyi bir ne çalmam geliyor.
Geliyor.
Çizgilerimizi hayat buldurduğumuz bir ortam geliyor aklıma.
Mutluluk, disiplin, eğlence belki.
Mutluluk, sığınak.
Sanat deyince aklıma genç yaşta potansiyelimizi fark edip burada bize şans verdiler. Yani kendimizi değerlendirdik burada. Bir şans oldu bize. Ve şu anda güzel bir serginin içindeyiz.
Neşe ve mutluluk geliyor benim daha çok. Çünkü burada ben çok eğlenceli vakitler geçiriyorum.